Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün de videom puding olsun dedim. Puding için 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, kakaom var, bir kaşık kullanacağım. Bir tane yumurta sarısı, bir tane şekerli vanilya ve tereyağı kullanacağım. Tabii ki sütüm var, 1 litre süt. Bir tane de çikolata kullanacağım içine. Ben şimdi bu malzemeleri buluşturayım. Hepsini tencereme alayım. Tabii ki boş tencerem var, çırpıcım var. Buluşturayım malzemeleri, tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, sütümü aldım, pudingimi aldım ocağa. Bu arada şeker söylemeyi unutmuşum. Bir kasede şeker kullanacağım. Yani bir nevi bir su bardağı kadar var. Ben kaseyle kullanmak istedim. Bu kadar yeterli. Dibinde de çok az şey kalmış. Ben hazır paket olan pudingleri kullanmıyorum. Yani nadir, çok zorda kalmazsam kullanmam. Evet arkadaşlar, bir tane tahta kaşık yardımıyla kenarları Arkadaşlar şöyle bir tane çikolata. Bunu kullanacağım. Puding piştikten sonra bunu koyacağım tereyağla birlikte. İçinde bu erir. Bunu da açtım, kenarda dursun. Vanilyam da dursun.
Pudingimin üzerine de fındık var. O fındığı rondodan geçireceğim. Fındık dökeceğim. Daha güzel olur diye. Puding pişsin. Görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, puding pişti. Şimdi içine çikolatalarımı bu şekil parçalayıp koyacağım. Puding sıcağıyla erir. Şu kadar da tereyağım var. Bunu da kullanacağım. Bir tane de şekerli vanilya. Şimdi dip tutmaması için karıştıracağım. Üzerine fındık koyacağım. Fındığımı da şöyle poşete koydum. Ezdim güzelce kasenin dibiyle. Tekrar rondoyu kullanmak istemedim. Hani çok az olduğu için kullanmak istemedim. Bakın arkadaşlar, puding oldu. Hazır puding gibi. Çikolatayı da koydum. Çikolata da eridi. Tereyağı da eridi içinde. Bunu şimdi bardaklarıma dökeceğim. Sizin de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Hazır puding alacağına evde olan malzemelerle de yapabilirsiniz. Ben evde olan malzemelerle yaptım. Bardaklarıma dökünce tekrar görüşürüz.
Çok pratikmiş. Hemen doldur. Şöyle şuradan sıkıyorum. Alttan dökülüyor. Çok güzelmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bardaklarıma koydum. Bunun üzerine şimdi güzelce ceviz koyacağım. Diğer aşamalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, fındıklarımı da üzerine koydum. Bol fındıklı oldu. Ve pudinglerim bu şekil oldu. Bol fındıklı yaptım. Bazılarını ayarlayamadım. Olsun. Bazılarına çok gitti. Bazılarına az gitti. Şu aparat çok güzel. Buna doldurdum hepsini. Şu şekil sıktım. Altından döküldü. Çok rahat. Pudinglerim bu şekil. Denemenizi tavsiye ederim. Evde olan malzemeyle puding yapabilirsiniz. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. İzliyorsunuz biliyorum. Allah razı olsun hepinizden. Destek oldunuz. Biraz ilerledim. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar.